Sus sus, sessiz ol. Sen asıl şu marketin kapısından içeri girene bak. Bu o adamdan daha garip duruyor bence.
Arkadaşlar şimdi size çok önemli bir olaydan bahsedeceğim. Rüzgar'la birlikte katılmış olduğumuz askeri eğitimden başarılı bir şekilde ayrılıp evimize dönecekken bu ekranda görmüş olduğunuz düşman komutanı bizim birliğimize saldırı düzenledi. Çok güçlü bir kitabı bizim elimizden almaya çalışıyor ve biz onunla çok ciddi bir savaşa giriyoruz. Rüzgar ve bana destek olmak istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar.
Aynı zamanda attığınız her like ve yorum bu düşman askerlerine bir tokat olsun arkadaşlar. Sakın bunu esirgemeyin. Hadi basın like'lara. Videoyu sonuna kadar izleyin.
Bir zamanların cılız ve becerisi olmayan askerleri şimdi karşımda hazır ve çevik birer asker olarak duruyor. Bugün buradan mezun olarak hepiniz evlerinize cesur birer asker olarak döneceksiniz. Bugün hepinizin mezun olma günüdür. Tebrikler benim cesur askerlerim.
Vay canına. Daha düne kadar liseden mezun olmaya çalışırken bugün askeri okuldan mezun oluyorum.
Aynen Rüzgar. Bugün biz de birer cesur asker olarak bu eğitimden mezun oluyoruz. Baksana. Buna gerçekten inanamıyorum.
Anne ve babamız bizimle gurur duyacaklar. Bizi buraya gönderirken ne kadar ümitsiz yollamışlardı, hatırlasana.
Şimdi bizi yetişmiş ve cesur birer asker olarak karşılarında gördüklerinde gözlerine inanamayacaklar.
Bence onlar da bu duruma çok sevineceklerdir. Hadi gidip biraz akşam için marketten bir şeyler alalım. Akşam ailemizle bunu hep beraber kutlamalıyız.
Sana katılıyorum. Bu kutlama onlar için de bence büyük bir sürpriz olacak. Hadi gidelim.
Bak Arda, yiyecekler bu tarafta. Oraya doğru geçelim. Abur cuburlar olmadan kutlama olmaz biliyorsun.
Evet Rüzgar, abur cuburları aldıktan sonra içecek reyonundan da içeceklerimizi alırız.
Hadi dostum biraz acele et. Hemen aldıklarımın parasının üstünü ver bana. Geç kalırsam komutanımız burayı senin başına yıkabilir, haberin olsun.
Rüzgar baksana, bu da kim böyle? Çok garip bir adama benziyor.
Sus sus, sessiz ol. Sen asıl şu marketin kapısından içeri girene bak. Bu o adamdan daha garip duruyor bence. Efendim ben de alışveriş tamamladım. İsteklerinizi aldım. Hemen geliyordum. Siz niye buraya kadar zahmet ettiniz?
Neden bir alışveriş yapmak bu kadar uzun sürdü asker? Beklemekten hiç hoşlanmadığımı bilmiyor musun?
Biliyorum efendim ama bu adam hesaplama yapmayı bilmiyor sanırım. Para verdim ama hala bana paramın üstünü vermedi. Onu bekliyorum.
Paranın üstü kalsın. Ne kadar kötü bir durum değil mi asker? İşte bunların hepsi okul yıllarında çocukların matematik dersini sevmediği için oluyor. Eğer matematik dersini seven bir çocuk olsaydı bu adam bugün bu sıkıntıyı yaşamazdı burada.
Haklısınız komutanım. O zaman siz bu arkadaşa iyi bir ders verin bence.
Gel bakalım buraya. Şunu kafana iyice sok aslanım. Ben her ne sebeple olursa olsun bekletilmekten asla hoşlanmam. Bu seferlik seni affediyorum. Ama bir dahaki sefere asla affetmeyeceğim. Haberin olsun.
Anladım efendim. Sizi gayet iyi anladım. Bir daha asla olmaz, merak etmeyin.
Komutanım, komutanım.
Ne oldu çocuklar? Nedir bu telaşınız?
Komutanım, karargah dışındaki markette rüzgarla alışveriş yapıyorduk. Tam o sırada içeri garip görünümlü bir asker girdi.
Aralarında komutanım dedikleri kişinin de çok tuhaf bir sesi vardı. Çok ürkütücüydü.
Ne gibi tuhaf bir konuşma? Sesi mi yüksek çıkıyordu yoksa çok mu kalın?
Hayır komutanım, dediğim gibi aksine ses tonu aynı bir uzaylı gibi çıkıyordu. Ya da bir robot gibi işte.
Bu tahmin ettiğim kişi sanırım. Bizim üstümüzü yok etmeye geleceğini bize çok önceden haber veren bizim eski askerlerimizden Necati olmalı bu. Onun da sesi aynı bu anlattığınız gibiydi. Gelin bakayım benimle şimdi. Dikkat! Tüm askerlerimizin dikkatine. Size ilk görevinizi bugün veriyorum. Cesur askerlerim olarak mezun olmadan önceki son göreviniz olacak. Şimdi aranızdan üç cesur asker hemen karargahın toplanma noktasına geçsin. Bu bir emirdir. Arda ve Rüzgar sizi orada karşılayacak. Yolunuz açık olsun. Bol şans. Efendim, yabancı bir araç az önce işlerinde tanınmayan üç kişiyle birlikte güvenlik noktasından kaçarak uzaklaşmışlar. Kendilerini kontrol etmek isteyen bir polis memurunu yaralamışlar ve bizim karargahın yoluna girmişler. Buraya doğru geliyorlarmış. Kahretsin. Kesinlikle geç kaldık. Nöbetçiler, nöbetçiler, beni duyuyor musunuz? Cevap verin. Nöbetçiler, beni duyuyor musunuz? Cevap verin. Cevap alamıyoruz. Hemen içerideki güvenlik önlemlerini arttırın. Herkes silah başına geçsin. Emredersiniz komutanım.
Komutanım, o markette gördüğümüz kişi ve askerler buraya girmişler. Arkadaşlarımızı yatakhaneye götürüp rehin almışlar.
Peki şimdi ne yapacağız komutanım? Emriniz nedir?
Evet çocuklar, kameralardan olanları gördük. Kimseye telsizlerde ulaşamıyorum. Sadece üçümüz kaldık karargahta.
Komutanım, gerekirse kanımızın son damlasına kadar mücadele ederiz bu hainlerle.
Evet komutanım, Arda haklı. Biz sonuna kadar sizin yanınızdayız. Emirlerinizi bekliyoruz komutanım.
O halde gelin benimle çocuklar. Takip edin beni. Beni burada bekleyin çocuklar. Ben hemen döneceğim yanınıza. Bakın çocuklar, beni çok iyi dinleyin. Gelen kişiler bu kitabın peşinde. Bu kitabın içerisinde dünyanın en güçlü silahını yapmak için gerekli olan her şey yazılı. Bunu alın ve hemen buradan uzaklaşın.
Komutanım, peki siz ne yapacaksınız? Siz burada mı kalacaksınız?
Komutanım, sizi burada yalnız bırakmayız. Biz de kalıp sizinle beraber bu adamla ve askerlerle savaşacağız.
Ben başımın çaresine bakarım çocuklar. Beni merak etmeyin. Siz bu kitabı alın ve derhal buradan uzaklaşın. Bu bir emirdir asker.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Güvenli bir şekilde buradan çıkabilmeniz için havalandırma tünelini kullanın. Hadi çocuklar, size güveniyorum.
Evet komutan, bak şimdi buradayım. Sana bir gün mutlaka seni ziyaret etmeye geleceğimi söylemiştim.
Ne işin var senin burada? Sen buradan kovuldun. Yaptıkların hiçbir askere yakışmayan hareketlerdi. Bu yüzden buradan atmıştık seni.
Ama bak şimdi buradayım. Anlaşılan beni yeterince uzağa gönderememişsin. Sen de olanı almak için bir gün mutlaka ziyaret edeceğimi söylemiştim. İşte o gün bugünmüş kumandan. Ha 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 ha.
Ne saçmalıyorsun sen? Neymiş o bende olan? Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Ne dediğimi çok iyi biliyorsun kumandan. Bugün sen de bana ait olan o kitabı teslim almaya geldim. O kitapta benim için çok değerli şeyler olduğunu sen de biliyorsun. Nerede o kitap?
Kitap bende değil. Bende olsa bile onu asla sana vermezdim zaten. Senin gibi birine o kitabı vermektense canımı veririm daha iyi. Ne yaparsan yap o kitaba asla ulaşamayacaksın. Kitap şu an başka bölgeye doğru yola çıktı bile alçak herif.
Kahretsin. O kitap eninde sonunda benim olacak kumandan. Anlıyor musun? O kitabı her ne pahasına olursa olsun ele geçireceğim.
Rüzgar, buradan dışarı çıkarsak bu kitabı buradan kurtarabiliriz.
Dışarıda askeri bir araç var. Ama baksana, başında düşman askerleri bekliyor.
Evet Rüzgar, gördüm. İki kişiler. Onları sessiz bir şekilde etkisiz hale getirmek lazım. Hadi bakalım Rüzgar, bu tam senin işin. Nasılsa sen bunun üzerine eğitim almıştın.
Tamam Arda, ben şimdi onları etkisiz hale getireceğim. Sen hiç merak etme.
Harikasın dostum. Hadi vakit kaybetmeden çıkalım buradan. Şu araçla hemen uzaklaşalım.
Tamam, dikkatli olalım. Etrafta başka askerler olabilir. Onlara yakalanmayalım.
Hepinize söylüyorum. İçinizden birisi bana şu gizemli kitabın yerini bilip söylerse ya da onu bana getirirse ona çok büyük bir hediyem olacak. Aksi halde hepinizin burada işini bitireceğim.
Artık çok geç kaldın. Askerlerimden gönüllü iki asker şu an kitabı aldı ve bu bölgenin dışına doğru çıkarttılar bile.
Yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum.
Bana ister inan, ister inanma ama gerçek olan bu. Sen o kitaba asla sahip olamayacaksın.
Herkes araçlara geçsin, gidiyoruz. Onları yolda yakalayıp bana ait olanları geri alacağız.
Herkes buradan olabildiğince hızlı bir şekilde uzaklaşsın. Karargahı terk ediyoruz. Düşmanın aradığı kitap şu an güvene alındı. Herkes dağılsın çabuk, acele edin.
Çavuşum dikkat edin, geçin kenara. Bakın burada bir tane düşman askeri var. Ona görünmeyelim şimdi. Yakalanırız, diğer askerleri de çağırır. Dikkat edin.
Hadi acele edin, koşun. Hemen buradan çıkmalıyız. İşte efendim bakın, önümüzde bir araç var.
Bunlar benim kitabımı kumandanından teslim alan askerler olmalı. Hemen hızlan ve önlerine geç. Yollarını kes. O kitaba mutlaka ulaşmalıyım.
Anlaşıldı efendim. Hemen önlerine geçiyorum.
Hey siz ikiniz hemen aracı yolun kenara çekip teslim olun. Sizde benim bir emanetim var. Onu sizden almam gerekiyor. Aksi halde size ateş açmak zorunda kalacağız.
Bu bize komutanımızın emaneti. Bunu bizden almak için önce bizi etkisiz hale getirmeniz gerekecek.
Madem siz öyle istiyorsunuz, o zaman biz de sizi etkisiz hale getirerek o emaneti sizden almak zorundayız.
Bu kadar kolay pislik herif. Sen çok ağır bir kayaya çarptın bence. Bu kitabı bizden almadan önce ilk önce düzgün bir arabaca sahip ol. Ve arabayı iyi kullanmayı öğren.
Sen ne demek istiyorsun? Neler saçmalıyorsun öyle? Asker, yandaki aracın durması için tekerlerini patlat hemen. Ateş!
Hadi Arda, şimdi tam zamanı. Şu düşman komutanına göster bizimle uğraşmanın ne demek olduğunu.
Haklısın kardeşim. Bizimle uğraşmak ne demek şimdi onlara göstereceğim. Sıkı tutun.
Lanet olsun, kahretsin. Bu kadar kitaba yaklaşmışken yine elimden kaçırdım. Ama bu daha bitmedi. O kitabı elinde sonunda sizden alacağım. Aaaa!
Arda, harikasın dostum. Düşman askerlerini atlattık. Artık peşimizde değiller.
Ee Rüzgar, biz böyle durumlar için eğitim aldık biliyorsun. Aldığımız eğitimin de bir sonucu bu. Fazla büyütmeye gerek yok bence.
Hadi abi, vakit kaybetmeden şu kitabı komutanımızın bize söylediği yere teslim edelim hemen.
Aynen dostum. Görevimizi tamamlayalım da sonra şehre dönmek için yola çıkalım. Bizimkilere de bu gece çok büyük bir sürpriz olacak.
Evet, bizi karşılarında görünce ne kadar sevineceklerdir kim bilir. Ben annemin ev yemeklerini özledim valla. Kokusu şimdiden burnuma gelmeye başladı bile.
Ben de kardeşim ben de. Annemin ev yemeklerini ben de çok özledim. Yarın bol bol ev yemeği yeriz artık.
İyi akşamlar beyler. Buyurun, kime bakmışsınız?
Merhaba arkadaşım. Biz Batı karargahından geliyoruz. Bizi komutan gönderdi. Buradaki birliğe teslim edilmek üzere bir emanetimiz var.
Ha tamam. Bilgi vermişti bana geleceğinizi. Buyurun geçin. Komutanımız da sizi bekliyordu zaten.
Tamamdır. İyi nöbetler sana.
Komutanım, Batı karargahından ben Rüzgar. Bu da arkadaşım Arda. Size komutanımız tarafından gönderilen bir kitabı teslim etmek üzere buraya geldik.
Evet çocuklar, benim haberim var geleceğinizden. Karargahın son durumu hakkında bilginiz var mı? Nedir son durum? Komutanım, yoldan buraya gelirken telsizden komutanımızla görüştük. Düşman askerleri karargahı terk edip bizim peşimize düştüğünü öğrendik.
Biz de onların bizim nereye geldiğimizi takip etmemeleri için yolda yavaşlayarak bize yetişmelerini sağladık.
Peki sonra ne oldu? Atlatabildiniz mi onları? Tabii ki komutanım. Araçtan bize tam ateş açılacağı esnada hızlıca araçlarına yandan çarpıp Yaparak araçlarını devirdik.
Daha sonrasında takip edilmediğimizden emin olduktan sonra yolumuza devam ederek buraya ulaştık ve şimdi size kitabı teslim etmek istiyoruz komutanım.
Görev başarılı bir şekilde tamamlandı komutanım. Merak etmeyin.
Komutanım, size kitabı teslim ettiğimize göre bizim görevimiz burada sona erdi sanırım. İzin verirseniz biz artık ayrılalım.
Tamamdır çocuklar. Bu görevin üstesinden başarılı bir şekilde geldiniz. Sizi tekrardan tebrik ediyorum. Hadi çıkabilirsiniz artık. Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım. Hadi kardeşim, çalıştır arabayı da çıkalım, şehrimize dönelim artık.
Haklısın dostum. Bu gece epey bir yorulduk. Karnımız da bayağı acıktı zaten.
Benim de kardeşim, eve gidince tıka basa yemek yiyeceğim valla.
Ne yaptınız arkadaşlar? Teslim ettiniz mi emanetinizi?
Biz emanetimizi teslim ettik kardeşim. Şimdi de çıkıyoruz. Görev sorunsuz bir şekilde yerine getirildi anlayacağın.
Çok sevindim. Hadi iyi yolculuklar size. İyi geceler.
Sana da hayırlı geceler dostum. İyi nöbetler.